Merhaba, Oturan Gezgin'e hoş geldiniz. Geçen hafta Portekiz'i anlatmaya çalıştık. Lizbon'da hazırlanan kıtalar arası bir yolculuğun macerasını anlattık. Benim çektiğim fotoğraflar eşliğinde. Bu hafta Amerika'nın keşfinin dünya için, o günkü dünya için ne anlama geldiğini biraz anlatacağım. Portekiz bin dört yüz doksan sekiz yılında Vasco da Gama'yı Ümit Burnu'na yollar. O da Afrika'nın batı sahillerini dolaşarak Ümit Burnu'ndan geçer. Hint Okyanusu'nu takip ederek Hindistan'a varır. Yanına bazı Arap haritacılar ve denizciler almıştır. Vasco da Gama ve Cabral Hindistan'a gittiğinde Kristof Kolomb'un Amerika'da karşılaştığı sahnelerle karşılaşmadı. Kristof Kolomb Amerika'ya gittiğinde elinde oku yayı olan, mızrağı olan bir takım çıplak adamlar görmüştü. Portekizler Hindistan'a gittiklerinde muhteşem büyük tapınaklar, muhteşem yapılarla karşılaştılar. Güney Hindistan'ın bu doğası müthiştir. Size çektiğim birkaç fotoğrafı paylaşayım. Nehirler, lagunlar, nehirlerin denizle birleştiği yerler, tropik bir doğa, müthiş bir bitki örtüsü. Bu manzaralarla karşılaşmıştı Portekizliler. Burası Koçin'de Vasco da Gama'nın öldüğü ve gömüldüğü yer. Daha sonra Portekizler Vasco da Gama'nın naaşını Lizbon'a taşıyacaklardır. Neyse, konumuza dönelim. Hindistan'ın batı sahilinde Kalikut'a varır. Kalikut'ta o dönem bir Müslüman kral var. Oraya vardığında Arap denizcilerin ticaret yaptığını ve Hint mallarını Yemen'e götürdüğünü fark etmiştir. Bir takım gerilimler olur. Kalikut'taki kralla iyi bir ilişki kuramaz ama neticede gemilerini doldurabilir. Üç gemiyi karabiber ve mamulle doldurup Portekiz'e dönüyor. O dönemde Akdeniz'de Venedik ve Osmanlı e, savaşmaktadır. Bu yüzden o üç gemiyle e, Lizbon'a dönüşleri kolay olmuştur. Üç gemi dolusu mal Lizbon'un kaderini değiştirir. Çünkü e, o malı vergi vermeden almışlardır. O malı Akdeniz'de satarken normal değerinden satmışlardır. Büyük kar getirmiştir. Hemen ardından Lizbon bir sefer daha yapmaya e, karar verir. Pedro Alvarez, Alvarez Cabral'ı Hindistan'a yollar. Diaz, Ümit Burnu'nu ilk defa geçen e, kaptan da yanlarındadır. on üç gemi. Gemilerden çoğu silahlandırılmıştır e, topla tüfekle. Güneye giderken Elize rüzgarlarının çevresinden dolaşmak üzere batıya doğru yönlenmiştir. Kötü havanın çevresinden dolanarak güneye doğru inmektedir. Fakat o rüzgarlar onu daha batıya, daha batıya atmıştır. İnanılmaz bir şans eseriyle Brezilya kıyılarına inmişlerdir. Yeni bir kıtanın varlığını keşfederler. Yani söylemek istediğim, adamlar Hindistan'a gitmek isterken Brezilya'yı buluyorlar ve bugün bütün Brezilya Portekizce konuşuyor. Yolculuk tekrar Kalikut Limanı'nda sonlanır. Ticaret limanı kurmak için tekrar aynı krala başvururlar. Vasco da Gama'yı hatırlayanlar Cabral'a daha kötü davranırlar. Çünkü Araplar ticaret yolunu Portekizlerin kullanmasından pek memnun değillerdir. Öyle bir anlaşmazlık çıkar ki Portekizler Arap Gemilerin yola çıkmasını engellemeye çalışırlar. Benim buradan anladığım, bu adamlar kolonileştirme özlemiyle öyle dolu ki ticaret yapan gemilerin o limandan dolu olarak ayrılmasını istememişler. Kalikut'ta müthiş bir kavga çıkıyor. Errol Flynn filmlerinde seyrettiğimiz türde böyle herkes elinde kılıç birbirine giriyor. altı yüz kişi ölüyor. Portekizler Kalikut limanından ayrılıyorlar ve ayrılırken bombalıyorlar. Orayı tarumar edip biraz daha güneye inip Koçin'e varıyorlar. Garip olan şudur ki Koçin eyaletindeki Hindu yönetici bu sefer Portekizlileri müthiş bir misafirperverlikle karşılıyor. Çünkü Kalikut'taki Müslüman yöneticinin limanını bombalamışlardır. Bu da onun hoşuna gitmiştir. Bu Akdenizli Avrupalılar gittikleri yerde kendi içlerinde sorunları olan ülkelerde bu kavgasından çok güzel yararlanmışlar. Buna bir örnek daha, Montezuma'nın bir kral olarak nasıl bir tuzağa düştüğünü, hikayesini herkesin okumasını tavsiye ederim. Bir e, kitap tavsiye edeceğim size. Artık ülkemizde böyle tiyatrocular yok. Güngör Dilmen'in Aktanrılar oyunu Ankara Devlet Tiyatroları'nda e, Aktanrıları seyretmiştim. Çok etkilenmiştim. Sonra tabii ki kitabını aldım, bir daha okudum. İspanyol Ortes e, bin beş yüz dokuz yılında Aztek İmparatorluğu'nu tarumar ediyor. Bütün Aztek İmparatorluğu'nu, yani bütün Meksika'yı fethettiği söyleniyor ama şöyle bir şey var. Aztek Krallığı'na muhalif olan halkların yanında yer alması sayesinde yapıyor bunu. Aztek Kralı Montezuma bu toplu tüfekli birliği sarayına davet etmek durumunda kalıyor. Montezuma'yı, Aztek Kralı'nı esir alıyorlar. Müthiş bir soykırım yapıyorlar. Ama geçen programlarda da tonlamaya çalıştım. Yanlarında botanikçi de var, yanlarında bilim adamları da var, coğrafyacılar da var. Adamlar bir yandan soykırım yapıyorlar ama bir yandan da gerçekten bilimsel incelemeler içinde oralara giden insanlar var. Oraya varan bilim adamları sayesinde insanlık ufkunu genişletmiş. Burası önemli. Aynı zamanda Avrupa'da yeni bir dönemin habercisi. Bu yeni dönemin adı da Rönesans. Yeniden doğuş. Antik dünyanın tekrar keşfi. Muhteşem Roma eserleri mimaride tekrarlanır. Müthiş bir zenginliği, sanatı ifade eden binalar yapılmaya başlanır. Tabii ki Osmanlı'yı bir süreliğine rahatsız ediyor. Osmanlı Devleti'nin Yemen'e olan ilgisi Portekiz'in Hindistan'a varmasıyla ilgilidir. Portekiz'in ticaret hacminin Hindistan'da yoğunlaşmasını dan rahatsız olmuştur. Bir donanma yollar bu dönemde bir e, kaptan var. Hoca Sefer. Portekiz'le çeşitli defalar savaşır. Portekizler tarafından çok iyi bilinir bu Sefer kaptan. Hindistan ticareti yapan Portekiz bandıralı gemileri soymaktadır. Mallarına el koymuştur. Bu ticaret yolu üzerinden böyle bir kavga olmuştur Portekiz'le Osmanlı arasında ve bütün Avrupa Amerika'dan ve Hindistan'dan bu ticaret yollarından nemalanmaya çalışır. Birbirlerine girerler. Bir tane sözleşme imzalanır. Tordesillas, Cabo Verde adalarından bir boylam çizilir. Cabo Verde adaları Senegal'in batısında, dünyanın Yarı küresi ikiye ayrılmıştır. O boylamın batı tarafı İspanya'ya verilmiştir. Doğu tarafı Portekiz'e verilmiştir. Yani Avrupalıların Hindistan'a gidişiyle Amerika'yı buluşu aynı anda e, olmuştur. Talan ve soygun Pasifik Okyanusu'na e, kaymıştır ve oradan getirilen altın Akdeniz'de ticaret patlaması yaratmıştır. Herkes para kazanmıştır. Amerika'dan gelen altınla mal alımı kolaylaşmıştır. Doğudan daha fazla lüks mal gelmeye başlamıştır. Arap eyaletleri ve Hindistan kapital yaratmıştır kendine ve bütçe fazlası vermeye başlamıştır. on altıncı yüzyılın muhteşem eserleri vardır. Bizim ülkemizde de vardır. Süleymaniye Camii, bir Selimiye Camii bütçe fazlası olmadan e, mümkün değil, yapılamaz. Ben size geçen evvelki videoda bir savaş anlattım da Panipat Savaşı. Babür Hindukuş Dağları'ndan Delhi'ye varıyor ve e, Babür İmparatorluğu kuruluyor. Babür'ün o zamanki e, imparatorluğu hem Gujarat, Hint Okyanusu'na bakan hem de Pasifik'e bakan Bengal'i kapsıyordu. Güney Hindistan'a kadar inememişti. Fakat tabii ki Hindukuş Dağları'nı, Delhi'yi hakimiyeti altına alan bir güç ticareti e, tamamen elinde bulunduruyordu. Oradaki baharat ticareti, oradaki ipek e, ve dokuma ticareti ve kuyum ticareti sayesinde, bu arada orada bir de kuyum ticareti var ki Hint kuyumu müthiş bir şeydir. Bu ticaret sayesinde müthiş bütçe fazlası veren Babür çok ilginç anıtlar yapmıştır. Fatehpur Sikri diye bir şehir var Agra yakınlarında. Bu bir saray ama şehir boyutunda bir saray. Babür'ün eseridir. Kırmızı kum taşından muhteşem bir saray yapmıştır kendine. Bütçe fazlası vermeyen bir ekonominin böyle bir şey yapabilmesi zaten mümkün değildir. Oğlu Hümayun'un mezarı, Delhi'deki mezarı inanılmaz bir eserdir. Tac Mahal'in öncüsüdür. Tac Mahal aslında İsfahan ve Horasan etkisiyle yapılmıştır ve bugünün milyonlarca doları harcandı. O eser kubbesine bakıldığı zaman göstermektedir ki Orta Asya ve İran etkisiyle genel planı yapılmıştır. Fakat Tac Mahal konusu ilginçtir. O da anlatılması gereken bir hikaye. Dava görüldü. Hintliler Tac Mahal'in Şiva Tapınağı olduğu, Şah Cihan zamanında eşi Mümtaz için mozoleye çevrildiği ve mermerle kaplandığını iddia ettiler. Sonunda Hindistan eserin Müslümanlara ait olduğuna karar verdi. Fakat çok ilginç. Bu romantik hikayede eşi için inşa ettiği türbenin tepesinde bir yarım ay değil, üç mızrağıyla Şiva'nın etkisi görülmektedir. Ben bunu çok ilginç görüyorum. Gruplarıma da genellikle anlatıyorum. Bu arada Hindistan'ı da gezerken e, tabii ki bu kolonyal dönemin etkileri görülüyor. Hollandalılar geliyor, daha sonra İngilizler geliyor. İngilizlerin Bombay, Mumbai gibi şehirlerde yaptığı Müthiş büyük yapılar var. Mesela Mumbai'de bir Kraliçe Victoria tren istasyonu vardır ki e, muhteşem e, bir binadır. Yani bu etkileri e, böyle görebiliyoruz. Fakat örneğin Amerika'ya gittiğimizde bu etkileri o ülkelerdeki etnik grupların kimliğinde görebiliyoruz. Karayipler'de dolaşırken beni üzüntüye boğmuş bir şeydir bu. Karayipler biliyorsunuz Meksika Körfezi'nde, Amerika'nın, Güney Amerika'nın yanında kocaman bir adalar grubu. O adalar grubuna gittiğinizde bin beş yüzlere kadar orada yaşayan e, Kızılderili halktan tek bir birey bile göremiyorsunuz. E, Küba'ya gidiyorsunuz. İspanyol sömürgesiydi. Beyaz İspanyolları görüyorsunuz. Onların tarlalarında çalışmak için e, oraya getirilmiş Afrikalı siyahileri görüyorsunuz. Küba İspanyolca konuşuyor. Sadece yüz kırk kilometre ilerisindeki bir ada Jamaika'ya gidiyorsunuz. Jamaika'da hiç beyaz görmüyorsunuz. Afrika'nın çeşitli yerlerinden getirilmiş, köle olarak getirilmiş siyahi insanları görüyorsunuz. Ve orası İngiliz sömürgesi ve orada sadece İngilizce konuşuluyor. Haiti'ye gidiyorsunuz. Haiti'de sadece Fransızca konuşuluyor. Başka yere gidiyorsunuz, Portekizce konuşuluyor. Bütün o adalar tek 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 hangi sömürgeye aitse o dili konuşuyorlar. Sömüren gücün getirdiği kölelerden oluşmuş e, toplumlar. Oranın gerçek sahibi Kızılderililer yoklar. Yoklar. Yani bir tek birey e, bile kalmamacasına. Şöyle bir şey tabii gezgin olarak çok hoş. Portekiz'de Lizbon'da bir kaşifler anıtıyla başlayıp Hindistan'ın Kerala eyaleti Cochin'de oradan yola çıkmış Vasco da Gama'nın mezarını ziyaret edebilmiş olmak, kolonyalizmin başlangıcını anlatırken Jamaika'yı, Küba'yı, Tahiti'yi görmüş olmak beni e, heyecanlandırıyor. Neyse efendim, bugün de böyle geçelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.